Hikmet dersleri, dünyayı yanlış değerlendirenler. Cenab-ı Hak bu dünyayı kutsi sıfatlarına ve Esma-i Hüsnasına bir tecelligah kılmış ve insanın hayat-ı ebediyesi için bir çiftlik ve istidatlarının inkişafı için de bir imtihan meydanı yapmıştır. Dünyanın bu mahiyetinden gaflet eden insanlar onun fani ve aldatıcı yüzüne aşık olurlar. Ebedi hayat için verilen akıl ve kalplerini, istidat ve kabiliyetlerini onun geçici zevklerine sarf ederler. Kendilerine teveccüh eden enfüsi ve afaki nimetlerin sadece nefislerinin tatmini için verildiğini vehmederler. Rıza-i ilahi yerine insanların teveccühüne itibar ederler. Uhrevi mertebeler yerine dünyevi makamları arar, onlara talip olurlar. Aşırı zevk ve sefaat ile muhakeme güçlerini ve müstakim düşünme kabiliyetlerini zayi ederler. Gitgide bu hayat tarzlarını bir dava haline getirirler. Uhrevi ve manevi meselelere önce lakayt ve bigane kalır, daha sonra bunlara cephe alma vaziyetine girerler. Neticede ilahi ve Rabbani hakikatlere karşı idrakleri kısırlaşır, muhakemeleri sathileşir, şeytandan gelen vesveseleri ve kendilerine telkin edilen hurafe fikirleri muhakeme etmekten aciz kalırlar. Hakikatsiz vehimlere çabuk aldanırlar.